Kaan yine bize gelecek mi dede?
Gelecek tabii kızım.
Dede ben Kaan'ı çok sevdim. Ben de.
Tabii seversiniz. O sizin kardeşiniz.
Kaan'ı arada bir arayın kızım. Konuşun. Kaan bize gel deyin.
Hmm.
Olur. Tamam dede.
Aa, neyin var senin?
Çok kötüyüm Sevgi.
Nasıl kötü?
Kanamam var.
Ne diyorsun? Gel otur şöyle otur. Yavaş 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 yavaş. Otur şuraya. Otur. Otur. Ay hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Ya ne olur sakin ol.
Delirdin mi kızım ya? Sakin olmuş. Cep telefonun nerede?
Ne yapacaksın telefonu?
Ali Kemal'i arayacağım.
Hayır, ona hiçbir şey söyleme lütfen.
Cansel, yetti ama artık. Onu söyleme, bunu söyleme. İtiraz istemiyorum, söyleyeceğim.
Alo. Nerede şimdi? Tamam. Hemen geliyorum. Size afiyet olsun. Benim hemen çıkmam lazım.
Nereye?
İşim var baba.
Ne işin var bu saatte?
Bir işim var. Bir saate kadar hemen gidip geleceğim.
Ne işiymiş bu akşam akşam?
Ne olur baba.
Geç otur sofraya.
Nereye Ali Kemal? Nereye akşamın bu saatinde?
Otur sofraya dedim.
Oturun yemeğinizi bitirin.
Ali Kemal!
Hemen geleceğim.
Yine dostuna gitmiyorsa ben de Füsun değilim baba.
Füsun.